Herkese merhaba. Bu videoda Turkcell uygulama bildirimlerini nasıl kapatabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşleme başlamak için Turkcell uygulamasını açıyoruz ve giriş yapıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra alt tarafta işlemler seçeneğine dokunuyoruz. Açılan menüde izin ayarlarım seçeneğini seçiyoruz. Daha sonra ekranı yukarı kaydırıyoruz ve bildirim ayarlarım ayarını kapalı hale getiriyoruz. Son olarak uyarı penceresinde tamam butonuna dokunuyoruz. Bu sayede uygulama bildirimlerini kapatmış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.